Ee, şimdi biliyorsun bu bölümümüzde biz e, vloggerları misafir ediyoruz kanalımızda.
Aynen, evet.
Sen de onlardan bir tanesisin.
Teşekkür ederim.
Ve her influencer'ın yaşadığı, bazısının etkilendiği, bazısının kafaya takmadığı bir soruna değineceğiz bu bölümümüzde. Senin için internet üzerinden sana gelen kötü yorumları biz derledik.
Evet.
Çok yorum vardı.
Evet. <laughs>
Ben çok etkilenmiştim ya.
Seçmekte çok zorlandık. Mesela ne tarz yorumlar geliyor sana?
İlk böyle bir maruz kaldığımda.
Hani aileden işte bir girmeler. Bir de biliyorsunuz ben aile vlogu, hani daha çok benim vloglarımda ailem ve hani arka, yakın arkadaş çevrem var. Bu yüzden kaçarın yok yani. Hani bütün özel hayatın ortada. Özel hayatla ilgili yorumlar falan, kötü yorumlar geliyor ama Sibel şudur, eminim buna diyecekleri çok bir şey olmuyor.
Abo.
Genelde sevilen bir vloggerım bence. İnşallah öyleyimdir yani.
Sonunda bir kendini övdün ama yani.
Aynen, <laughs> aynen şöyle bir iyi iz bırakmak istedim.
Aynen aynen.
Dönem dönem değişiyor o kötü yorumlar ve hani neyle alakalı oldukları. Bence gerçekten eskiden daha çok geliyordu.
Bir özgüvenli bir duruş sergilemeye çalışıyorum. Ne kadar bunu zedelemeye çalışsalar da kilo ile ilgili çok ciddi linç alıyorum.
Hadi canım, kız kilolu değil ki.
Çok ciddi yorum alıyorum. Çok çirkinsin, çok kilolusun.
Şey mi? Ha.
Küfür edildiği oluyor. İşte saçma sapan. Mesela birine çok çirkin olmuşsun demekle affedersin ama bok gibi <laughs> olmuşsun demek arasında fark var ya. O in, ince çizgi çekildiğinde, geçildiğinde çok sinirleniyorum.
Bence ikisi de çok kötü. Ya bir insana, bir insana sen niye bok gibi olmuşsun yazarsın ki?
E, bu tarz
Niye yani?
şeyler geldiği oluyor tabii ki de.
Ben çok heyecanlandım. Mesela böyle bir <laughs> noktaya çıkabiliyorum.
Çok çirkin.
Bence bu arkadaşlarım için de rahatsız edici.
Çok ayıp bir şey ya.
Ya bir dur, hani bir sakin ol. Ben heyecanlandım da birazcık abartıyorum. Onunla ilgili yorumlar geliyor. Sesimden çok rahatsız olan insanlar var. Hani sesim böyle, yani ne yapabilirim? Ameliyat mı olayım? Biri bana demiş ki senin ameliyat olman gerekiyor. Yani, <laughs> yani hayır, gerekmiyor yani.
O zaman hazırsan, şimdi birazcık seni ısındırdık olaya.
Ağlamaya başlıyormuşum mesela. <laughs> Ne yapardınız?
İlkinden yavaş yavaş başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Senin okumanı istiyoruz
Tamam.
Benim artık çok komiğime
ilkini.
Nerede, burada değil mi?
gidiyor.
Evet.
<laughs> Çok çok güzel bir, evet, kardeş demem cringe mi? Evet aşırı. O sosyetede böyle biri olmayı nasıl başardın acaba? Çok haklı, <laughs> çok haklı. Mesela anaya ne demez bir insan yani.
Ne demez?
Anaya ne diye bir şey diyorum. Anaya ne diye bir salak bir dansım var benim <laughs> biliyorsunuz. Dans. Hani böyle içimdeki o Sivaslılık ortaya çıkıyor. İşte kardeş falan.
Hı hı.
Hani samimiyet hissi yaratan kelimeler çok cringe kaçabiliyor.
Ben de kardeş demeyi tercih ediyorum.
Haklı bir yorum.
Allah var güzel kız fakat gözlerini kısa kısa bayık bakışlar atarak seksi olma çabası artık gülünç oldu mu? Gerçekten yapmıyorum ya.
Var mı böyle bir bakış atayım da bilmem ne fotoğraflarında falan?
Yani yapmıyorum. Mm-mm. Gerçekten.
Fotoğraf bak bir durdu.
Düşüneyim. <laughs> Şimdi kamera önünde poz veriyor muyum?
Fotoğraf.
Ya
Veriyorum.
İlla ki
Ama
fotoğraflarda ister
verir.
seksi olmaya çalıştığımı düşünmüyorum.
istemez poz verirsin. Ya
Yani hep şey
Öyle
çekici olmaya
mesela.
bakış...
çalışırsın okey de abartmazsın.
Var mı mesela böyle?
Yok, bunu yapmıyorum işte. Bunu bilerek yaptım şu an.
Allah. Ha.
Ya ben bu yorumu
Biliyor musun?
Buna o kadar gülmüştüm ki. Bu kız turuncu Doritos'tur. Kimine efsane tat, kimine leş ayak kokusu. <laughs> Bu arada turuncu Doritos'u çok severim.
Ben de
Bence çok haklı bir yorum. Çünkü benim karakterimde de bir orta yok yani. Yani bana tahammül etmesi zor bence. Herkes çok enerji, çok vıt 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 böyle birini sevmek zorunda değil.
Bana harbiden Gundi diyordunuz, doğru.
Ama şunun da çok net arkasındayım. Benimle tanışan hiç kimse beni leş ayak kokusuna benzetmedi. <laughs>
Kız sağ olsun balayında bile bizi düşünüyor. Hala şortumu merak edenler yukarı kaydırsın derdinde. Kızım bak keyfine.
demiş.
Haklı.
Haklı mı? Sen balayında yukarı kaydır yaptın mı?
Yaptım, yaptım balayından e, çünkü şort giymiştim abi. İnsanlar soruyor. Ben bile biri güzel bir şey giydiğinde Allah canımı alsın ki soruyorlar.
Ya onu bir sormak istiyorum. İnsanlar gerçekten soruyor mu ya? Ama çok mu soruyor? Yani bir kişi sormuş.
Aa dayıya <laughs> sor diyormuş.
Soruluyor mu yani?
Soruluyor. Vallahi soruluyor.
Çok sormuşsunuz
Ama
Abla ne giydin
arkadaşlar.
şey bak, şunda haklı
ne olur. E benim dünkü fotoğrafımdan sonra millet açık arttırmayla çoraplarımı satın almaya çalışmış. Evet evet Lidor. E, millet çoraplarımı açık arttırmayla satın almaya çalışmış yani.
olabilir. Bazıları da sorulmadığı halde çok sormuşsunuz arkadaşlar diyor yani.
İlla ki vardır. Evet.
Vallahi.
Ben de isterdim Sude Alkış gibi hayatıma teşekkür etmeyi ama Bağcılar'da yaşıyorum.
Y- yük-
<laughs> Çok tatlı bir yorum bence.
yüksek bir fiyat olsaydı verirdim.
Ben hayatıma, hayatımın çok kötü bir döneminde e, teşekkür etmeye başladım.
Hmm.
Ve hep dedim ki hayat ne kadar kötü olursa olsun ben hep hayatıma teşekkür edeceğim ve e, hayatım gerçekten o dönemden sonra çok güzelleşti. Çok şükür kendi paramı kazanmaya başladım, işlerim büyüdü ve ben hiçbir zaman böyle bir zengin bir ailenin çocuğu olmadım.
Helal be. Açık arttırma evet.
Çok zorluklar yaşayarak geldim buraya ve hep kendi ayaklarımın üzerinde durdum. O yüzden ben çok gurur duyuyorum bununla. Bağcılar'da otursan da hayatın teşekkür edilecek bir sürü yanı var diye düşünüyorum. O yüzden teşekkür etmeye devam.
Aynen. Güzeldi. Helal olsun kız.
Evet.
Alkışlayalım ya. Bravo.
Bravo!
Solda sürekli ismini gördüğüm için kimmiş diye bir bakayım dedim.
Güzel konuştu.
Kardashianlar Türkiye Şubesi <laughs> temalı bir kanalla karşılaşıp kapattım. Çok haklı. İşte ne bileyim bir ablam var, bir kardeşim var falan.
Bu kızı hiç görmedim.
Kalabalık bir aileyiz ya. Ve tabii ki de yani Ermeni kökenli olduğumuz için bize direkt Kardashian Türkiye Şubesi deniyor. O yüzden çok alışık olduğum bir yorum. Bunu iyi bir yorum olarak da algılayabilirim ama Kardashianları sevdiğim için değil. Hani en azından böyle bir aileler gibi.
<laughs>
Saçma bir yorum oldu ya.
Sadece aile olduğun için mi yani?
Saçma bir yorum oldu ama beni alınmıyorum ben buna.
Çok pozitif bir kızdın. Pozitif kısa çekimler çekerdin.
Kadın olmasıyla benzetiyorum.
Hep gülerdin. Artık o enerjiyi neden alamıyoruz? Son bir, bir buçuk senedir.
İkinci bir yorum daha var bak.
Tamam.
Şunu da yazmışlar.
Sanki şu anda mutsuzsun ve geçmişte yaşıyorsun son zamanlarda gibi geliyor. Bu yorumu gördüm. Bu dört gün önceki yorumu evet okudum.
Öyle mi?
Şöyle.
Hı.
Şimdi insanlar mesela bir yıl öncesiyle karşılaştırıyor, tamam mı? İşte ben de geçen izledim kendi vloglarımı bir yıl önceki ve
Ya size bir şey diyeyim mi? Kötü yorum diye seçtikleri şeylere bakın. Allah aşkına bir YouTube'a gireyim, tamam mı? YouTube'a geç. Instagram'da bir tane posta gireyim. Posta benim hakkımda yazılmış şeylere bir bakalım.
Yani gerçekten çıldırırsın ya. <laughs> Evet, bana direkt sövüyorlar ana bacı. <laughs> Yani bana direkt ana bacı sövüyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Şişko dızcı rapçi patron. <laughs> Evet ya, bana ayrı bir şeyleri var. Ayrı bir küfür şeyleri var. Evet, herkese sövüyorlar ama bana böyle bir ekstra sövüyorlar. Olur, olur.
Bence de çok farklı yani şu an çektiğim şeylerden, şu an paylaştığım şeylerden ama hangimizin hayatı farklı değildi ki bir sene önce yani? Hepimizin farklıydı. Şu an tabii ki de işte sürekli evdeyim. Hani bambaşka bir gerçekte yaşıyoruz ve evet işte o güzel çekimler yok çünkü zaten dışarı çıkmıyoruz. Ne bileyim, kahveci çekimlerini çok severdim, o kahve yapılışını.
Yapamıyoruz artık.
E kahveciye gittiğimiz yok. Ama yani şu anki hayat tarzımız aslında buna çok büyük bir etki diye düşünüyorum.
Bu kızı izlemek çok tatlı.
Ee, umarım, gerçekten diliyorum ki kısa zamanda normale döneriz ve ben de eski çekimlerime, paylaşımlarıma geri dönerim.
İnşallah. Önce alttakine bakalım.
Alman, <laughs> Alman fotoğrafçı bu fotoğrafı çekmek için altı yıl dört bin iki yüz saat uğraştı. Ve yedi yüz yirmi fotoğraf çekti.
Nasıl ya?
Sude Alkış istese bir gün story atmaz bunu yapar.
Çok haklı bir yorum biliyor musun?
Evet, çok haklı bir yorum.
Evet.
Çok haklı. Benim bir de şöyle bir özelliğim var. Diyorum ki abi sosyal medyadan çok sıkıldım. Geçenlerde iki ay telefonumu kapattım. Hiçbir şey paylaşmadım. Bütün marka işbirliklerimi iptal ettim. Dedim ben kafamı dinleyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. İyi hissetmiyorum. Sonra geri döndüm. Günde yüz tane story attım. Ortası yok Sude Alkış'ın. Bir öyle bir böyle.
Ya komple gidiyorum ya geliyorum.
Ya komple giderim ya tam gelirim. Seviyorum abi story atmayı yani.
Evet evet.
Ee, son videosuna istinaden o parmaklarını neden sürekli şıklatırsın ki? Ya. <laughs> Bir de parmaklarını şıklatıp ekrana doğru göstermiyor mu?
Bir de buna şeyleri olan var.
İfrit oluyorum durup dururken. İzlememek en iyisi sanırım.
E, tiki olanlar var.
Zaten Özgün'ün tek bir içeriği yok. Evet.
Benim bir arkadaşım vardı. Kız yemek yerken yaptığınız zaman, belki bunu anlatmışımdır burada, istemsiz olarak şöyle yapıyordu. Yapıyordu. Yani mesela yemek yiyor diyelim. Öyle yaptığınız anda ağzındaki herkes her şeyi tükürmeye başlıyordu. Anlattım değil mi? Böyle abuk subuk, aynen abuk subuk alışkanlıklar olan arkadaşlar. Tam anlattıysam bir daha anlatayım, ne olacak yani chat. Valorant en iyi vuruşlara bakacağım. Evet. Az önce ne izledi diye bakacağım. Buna bakacağım. Şimdi öncelikle Anonymous üç T L olmuş, çok tatlı birisin. Senin sayende yeni kanallar keşfedip güzel videolar izleyebiliyorum. Bunu da izlesek sevinirim demişsin. Hastasına çıtır Valorant mı? Hastasına çıtır Valorant. Bak tam Valorant izleyeceğim dedim. Sen video attın. Bakacağım. Şarkı yarışması yapalım şimdi demişsin. Barney üç T L yollamışsın. Yani programımızda olmadığı için şu an yapmayalım. Furkan beş T L yollamış.